Merhabalar arkadaşlar. BAŞTÜRK BIÇAK olaraktan bizlere Eskişehir'den ulaşan Barış K1 kardeşimizin antika bir hançeri elimize ulaştı. Kargoyla kendisi bize gönderdi. Tadilatını yapıp kendisine göndereceğiz inşallah. Eski bir hançer. Bayağı bir yorulmuş, yıpranmış. Şimdi biz bunu güzelce restorasyon edip kıymetli kardeşimize geri göndereceğiz. Böyle hatıralar, miraslar, bunlara sahip çıkmak lazım. Biz de bunu hakkıyla restorasyonunu yapıp kardeşimize geri göndereceğiz. Şimdi bunun nasıl tadilat olduğunu hep beraber izleyeceğiz.
Ben ölmeden öldürüldüm, aşkın meşkinden sürüldüm. Bir ihanete gömüldüm, başım gözüm üstüne. Bir ihanete.
Planına, düşmanın yalanına, sen yoksun bundan sonra ömrümün kalanına. Oy, oy, oy.
Düşmanın yalanı, sensiz geçireceğim ömrümün kalanını. Oy, oy, oy. Şeytanın planına, düşmanın yalanına, sen yoksun bundan sonra ömrümün kalanına. Oy, oy. Ne olur derdimi eşme, yaralarımı deşme. Ne olur derdimi eşme, yaralarımı deşme. Ağlattınız anamı, gözleri iki çeşme. Ağlattınız anamı, gözleri iki çeşme. Oy, oy. Şeytanın planı.
Hasretlik bir yandan fidak, kırık kanadımız kolumuz bizim. Ben ömrüme yanarım, geldi geçti hayal gibi düş gibi. Yanarım da ben ömrüme yanarım. Yuvası belirsiz dost dost garip kuş gibi. Yuvası belirsiz dost dost garip kuş gibi. Yanarım da ben ömrüme.
Ay seni Seni veremedim sen beni.
Merhabalar arkadaşlar. Eskişehir'den bize ulaşan Barış kardeşimizin hançerini tadilat yaptık. Düzgün bir şekilde sapını yaptık. Çelikleştirdim. Gelen malzeme el dövmesiydi. Eski bir yapıydı. Buna harici yaparak sertleştirdik. Aynı zamanda buna pirinç pimler koyduk. Eski pimleri çiviydi. Bakır işlemeli pimler yaptık. Ortasında da ay yıldızlı bayrağımızı motifledik. Düzgün bir şekilde oldu. Kardeşimize güzel günlerde kullanmasını nasip etsin Allah. Babasının yadigarı eski bir yapıydı. Biz bunu kazandırdık kardeşimize. Güzel günlerde kullansın inşallah. Ürün bu şekilde arkadaşlar. Eskiye dair ne varsa düzgün bir şekilde restorasyonunu yapıp gönderiyoruz. Barış kardeşimize hayırlı olsun. Hayırlı günlerde kullansın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Şeytanın planını, ellerin yalanını sensiz geçireceğim ömrümün kalanını. Oy, oy, oy. Şeytanın planına, düşmanın yalanına, sen yoksun bundan sonra ömrümün kalanına.